Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut. Bugün sizlere Dragon Mania oynayacağız. Çok güzel ve hoş bir oyun arkadaşlar. Windows 10'un mağaza programını indirin arkadaşlar. Hemen alttaki linkten görebilirsiniz Windows 10'u indirme linki aşağıda arkadaşlar. <clears throat> Oyun böyle bir şey arkadaşlar. Şöyle bir şey yani, ejderhalarınız falan yetişiyorsunuz arkadaşlar. Ejderhalarınızı büyütüyorsunuz ve büyük kişilere büyük ejderhalarla savaşıyorsunuz arkadaşlar. Ve burada bir yumurtamız varmış. Evet. Oo, bakalım ne çıkacak. Pat. Bir bakın ne diyor burada. Parmağını kaydırıyor, evet. Bakalım. Yumurtanın üzerine parmağını kaydır. Oo. Yerleşti, tamam, bir şey olmaz. Satmayacağım ya. Ateşe mi koysam acaba? Ateş daha iyi ya. Ateş güzeldir ateş. Burası iyi. Evet. Şimdi savaşalım arkadaşlar. Saldır diyoruz. Savaş. Hadi öğrendiklerimizi eyleme geçelim. Ne öğrendim ki oğlum ben? Bir ateş fırlatalım mı? Aa. Oo, bunlar 3 kişi lan. Öldüm. Arkadaşlar bu da çiftleştiği için galiba böyle ya. Aynen çiftleşiyorlar ya, daha çok oluyorlar. Bir diğer saldırıyı deneyeceğim. En güçlüsü bu. Lan ıska yaptım ya. Anladım ben şimdi bu oyunu. Yeşil olunca vuracağım. Bir dakika. Son bir defa daha çalışacağım arkadaşlar. Bu sefer kesin yeneceğim. Bak göreceksiniz. Yani kesin neydi yeneceğim bu sefer. Eminim ya, eminim, eminim. Eminim. Kime vurursam? Bu ibneye vurayım. Sabit. Bak güçlü saldırıyor gördün mü? Bu sefer iyi oldu. Iska vurdu lan. Bu normal saldırı. Şimdi ben vuracağım. Evet, kime vurayım? Abi bu ateş daha güçlü lan. Mükemmel. Evet, rakibin sırası diyor, normal saldırı ve öldüm ya. Bu niye böyle ölüyor lan? Bunlar 3 kişi ama. Neyse ya, çıkacağım.
Evet bir dakika şimdi. Bunları çiftleştirsek mi acaba yavrular ya? Şu size bir yerleştirelim bunu. Yükselt. O birinci seviye oldu. Burası iyi ya. Abi yumurtalar gelmiş. Yerleştir diyoruz. Ha şimdi oldu işte.
Bekle.
Besleyelim lan yavruyu. Ay ne kadar tatlı. Çok tatlısın ya. Oo bekle koşuyorum. Hop. Aferin.
Yere
İstiyor musun bunu? İstiyor musun? Al. Al al. Al zıkkım lan. Al. Hop. Havada kalsana lan ibne. Yakala koş lan koş. Kaçtı kaçtı kaçtı. Ya. Lan erkek gibi yürüyor ya. Aferin aferin. Geliyor bak geliyor geliyor hop. Aferin. Gel bakayım ya. Buraya gel. Aferin bak geliyor oğlum beni dinliyor yani. Adamım benim ya bu. Oo kavun geldi yakala. Yakala bakayım buna. Hop hop lan kaçtı kaçtı yakala. Aferin oğluma. Hadi koçum hadi koçum hadi koçum. Güveniyorum bak sana. Şuradan bir tane daha meyve alalım. Yıldızlı bak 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 hop ağzına attı. Hop. Oo camış oldu bu sefer arkadaşlar. Camış oldu. Evet çıkalım çünkü bu bayağı büyüdü. Benim meyvem bitecek. Git diyelim. Hangisini seçsek acaba? Adaya bir çiftlik inşa edeceğiz. 1000 altın mı? Nereye koyalım lan? Buraya koyalım evet. Güzel burası.
<clears throat> Evet, 7 saniye sonra şey. Aman ne kadar tatlı, baksana arkadaşlar nasıl büyümüş ya. Böyle bir öküzlük yok ya. Saldırma lan Atölye'ne. Atölyene git. Atölyene ibneye bak. <coughs> Evet, çiftliğimizi aldık. Şimdi bir görev daha var. Ejder'e alt diyoruz. Saldır. Kullan. Bakayım bu elektrikten az. Çıkamıyorum. Evet, şimdi burayı bir geliştirelim. Birinci seviye akademi. Aman eğiteceğim ben bunu. Ateş üzerine istemiyor, daha iyi olur. Şimdi. Tamam. Aa, benim burada altınlarım mı var? Niye alamıyorum onları? Oo. 300 bine kilidimi açmayı istiyor. Kilidini aç. Ama param yok o kadar. Taşıyacağız gel. Gel taşınıyoruz gel. Aha kardeşi. Kardeşini bulun lan. Lan kardeşi yanında kalsın ya. Hadi ben şunu şuraya koyayım da. Şunu kaldırayım şuradan. Aha burası tamam. Şimdi biraz meyve yetiştirelim. Gel bakayım lan sen buraya, gel gel. Aha tamamdır. İki kardeş yan yana, biri ateş, biri doğa gücü falan bir şey işte. Evet, git diyoruz buradan. Toprak. Aha bir yumurta aldım. Toprak kuluç kahane. 50 saniye sonra 50 saniyede bir alacağız orada.
Düşük seviye ejderhalar yaygın yavrular dünyaya gelir. Yüksek seviye ejderhalar seyrek ve nadir yavrular dünyaya getirir. Yani yüksek seviyedekiler. Uf, bunlar çok güçlü ejderhalar arkadaşlar. Bunlar biraz düşük ejderhalar. Ama çok güçlü mor olan. Godzilla. Aa, meyve geldi. Şunu beslesek mi lan acaba? Besleyelim değil mi? Nasıl besleyeceğiz bunu şimdi? Aha geldi bak. Geliyor. 5 dinem. Aferin lan. Oğlum seni çok sevdim ben. Sen çok tatlısın. Al diyoruz. Ve besle diyoruz buradan. Besle. Aman yavru bak gel gel. Al sen de bunu al. Bol bol sebze yiyin ki güçleş, tamam mı? Sonra rezil etmeyin düşmanlara karşı. Al bunu sen de ye. Lan ye düşme ya. Pisleniyor sonra. Şöyle verelim sana. Şuna verelim. Camış gibi ol hadi. Ye oğlum ye. Ye lan. Ye lan ye ye. Ye. Hadi. Oo, öküz oldu arkadaşlar. Ha, biraz daha. Arkadaşlar büyüdüğü için bakın bir tane veriyorum, 831 tane veriyor, bakın görüyorsunuz. O yüzden fazla vermeyeceğim, bu kadar yeter. Evet, bu da camış gibi oldu. Öküz oldu, öküz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ejderhaların büyüyor ve çok şükür ya Rabbim. Evet. <clears throat> Biraz şey yapalım ya. Biraz şey yetişsin bize. Meyve yetişsin. Bu ne? O savaş. Savaş diyoruz. Ne oldu diyor. Neyse bakalım. Evet arkadaşlar, bir ejder Dragon Mania'nın sonuna geldik. Neden hemen oynamadım? Çünkü burada bir savaşma yetkimiz yok şu anlık. Çünkü VIP'lerin dolması lazım arkadaşlar. 15 dakika falan kalmış. Siz o kadar tutamam tabii ki de. Böyle bir oyun arkadaşlar. İkinci bölümü çekeceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Abone olun arkadaşlar.